Şimdi bak, elektriği de bedavaya getireceğiz öyle.
Daha önce paylaşmıştık zaten.
Tamam neyse.
Tamam neyse.
Hazır mısın Alperen? Evet, şu an Paşabahçe Şelalesi'ndeyiz. Yıllardır maalesef burada şelale akmıyordu. Ben öncelikle SİBESKİ müdürümüze, Park ve Bahçeler müdürümüze, ekip arkadaşlarıma, herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Şu an itibariyle artık Paşabahçe'de şelale akar hale geldi. Şimdi belki birileri şöyle bir eleştiri yapabilirler. Diyebilirler ki ya işte şehirde su sorunu yaşanıyor. Şelaleye su verilmiş. Şelaleye vermiş olduğumuz su devir daim sistemine dayalı bir su verdik. Yani mevcut suyu kullanıyoruz. Tekrar şelaleden aynı suyun akmasını sağlıyoruz. Böyle bir sistem oluşturduk. Su konusunda çok hassasız. Özellikle tasarruf konusunda. Tabii şehrimizdeki doğal güzelliklerimizi de korumak gerekiyor. Paşabahçe'de önemli bir mekan bu açıdan. Sivas halkına da hayırlı uğurlu olsun.
Bin cefalar etsen almam.